Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Şu anda Brawl Stars'tayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni güncelleme geldi oyuna. Kardeşim bekle biraz da ya. Hepimiz mi bekleyeceğiz ya? Bakın ikinci savaşçı bence şey yapalım. Dynamike yapalım. Hatta ben Dynamike olayım ya. Daha mantıklı. Yeni güncelleme geldi için arkadaşlar böyle oluyor. Hayır, hayır. Hatta şöyle bir şey olsun mu? Yanıt vermiyor. Bir karakter de her ana karşı Edgar olsun tabii ki. <laughs> Çok iyi oldu. Her savaşçıdan bir tane. Ha, tamam. Öbüründe hmm, Piper olsun. Arkadaşlar yeni karakter geldi gördüğünüz gibi. Ama yeni güncelleme gelmemiş gibi gözüküyor. Karakterler yok ya. Ya sorun oldu ya. Yok, o aksesuarımız yok bizim şu anda. Şu efsanevi kostüm müydü? Yok. Bildiğime kadar yok. O adam epey iyi geliyor bize atakta. Hayır, şunu kullan çabuk. O beni öldür ya. Adamın öldüreceği belliydi zaten. Oyun oynadı benimle. Heh, Piper bu. Pro bu Piper. Heh, gel. Eceline susamışsın oğlum sen. Ya arkadaşlar yeni güncelleme geldi diye böyle oluyor, onu da söyleyeyim. Of ya. Edgar şimdi böyle gelirsin ama. Şimdi böyle bana doğru gelirsin. Gel bakayım.
Oha. Nasıl iyi fırlattı. Ya fırlatma gücünü kullan. Şunu dolduruyor anca vuruyor. Of. Sinir oldum ha. Aksesuar da bitmiş arkadaşlar. Vuramayın. Arkadaşlar bekle yazıyordu. Yahu ya Rabbi. Ya. Ya uygulamayı kapat diyeceğim. Kendine gelemedi ya. Koca dünyanın değil mi? Derdi tasası. Şu anda bundan yine oynayalım çünkü anlamadık maçı ya. Bekle bekle dedi. Olmadı şimdi. Oynamamızın gücünü göreceksiniz abiler. Abicim çok sorun geldi adamlar ya. Keşke onları almasaydık. Adam olan da benimle kapışmak isteyen var mı? Gel Dyna ile kapışıyorsun oğlum. O bildiğin ninene benzemez Dynamike. Abo. Oh. Yes, <laughs> Dynamike'ın gücü bu. Şimdi işte öldük, o kesinleşti. Ulti darlayacak adam bizi. Gel ultili. Ultili gel, ben yaklaştım sana. Ya bu da şey kalkan bastın ama. Hiçbir şey yaramadı ki şeyim. Aha Piper'dayız, sıçtık. Abicim bu ne ya? Şuradasın. Şuradasın. Ya. Adam saklanmış. Şuradasın. Heh, orada. Ultisini dolduruyor ya. Yapma ya. Yahu ya Rabbi ya Resulallah.
Yok, ben her şekilde.
Seni seni öldürürüm ha. Bura Miray'ın odası. Ya. Arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Ablam biraz şey arkadaşlar. Kafadan kontak ya. Yatağında video çekiyorum arkadaşlar. Ondan kızdı. <laughs> Arkadaşlar ne demek ister? Miray arkadaşlar ne demek istersin?
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyor. Yes. Neredesin? Dynamike. Dynamike'lerden aslında çok gıcık olurum. Ama her zaman da gibi. Oha lan. Aa, internet kesildi. Yapma pro ya. Şurada. Bak burada çek, çek, çekiyor. Vuruşlarım çok iyi oluyor.
Bir tane diyor.
Oha, adam tam taktik yapmıştı be.
Hayır. O. Cidden. Olsun bence.
Sorun yok. Nereye atıyorsun abicim? İnternet çekmiyor maalesef ki. Hı, oldu.
Hayır.
Diye niye yetişeceğim bak. Çok sinir oldum ha sana. Ne? Böyle oldu. Şimdi ben sana ne yapacağım? Sana. Arkadaşlar bunlara kalkan bastım çünkü vuruşları çok acı. Aa, Leon öldürdü diyor. Ha tamam. Mira en başta Leon aldım ya. Oğlum bana vuran vurduğuna şükret lan. Minicik bir şey vuruyor. Vuramıyor hatta ya. Lan sen vuruşunu boş. Ama çok vurdu. Gerçekten arkadaşlar koltlar da çok iyi vuruyor. Yani onları da küçümsemeyin.
Ne çıkmadı?
Onlar da insan. Koltuğa mı yenileceğiz?
Hayır.
yüz on dört. Ya.
Yahu ya Rabbi ya Resulallah Rabbil alemin Rahmanirrahim. Ya Ya Rabbi ya Resulallah. Ya siz diyorsunuz ki çift hesaplaşma. Yes. Eh, beşi beşine kapmış gibi olur.
Bakalım.
Hele bu şeyle Piper'la uçur adamlar, bir şey söyleyeyim mi?
Ekrar alır bence.
Beşi beşine kaptık kaptık arkadaşlar. Edgar ve nakaptık. Ay ay Piper. Başka olmaz ya. Bir de Gus'luk, Gus'la çok iyi oynayın. Bir de Mende. Bunlar arkadaşlar. Yoksa çıkın ya. İnşallah inşallah bütün adamlarım tek de ölür. Keko adamsın Keko. Kekoları sevmem ama Türk olduğun için. Adamsın. Ulan buradakilerin hepsi İyi vuruyor bir vuruşum gerçekten de ama. İkilik olduk. Yedik. Yedik. Çok vuruyorsun. Aa. İki tane ulti göndermek hakkım oldu şimdi benim. Gerçekten bu da pis vuruyor yine. Aldık. Dörde dört. Yes. Bütün adamlar öldü. Şurada gibi bir şey görmüştüm. Dedim burada.
Hayır, hayır Ömür.
Vuramazsın. Vuramazsın abi. Yes. Hayır ya. Yes. Let's go, let's go, let's go. Böyle.
Hadi bir tane
Ah.
Bir tane de yursana.
Oo, oo, pis vuruyor.
Hı hı hı. Araya sıkıştım ben de abi.
Aynı. Let's go. Yahu ya Rabbi ya Resulallah olmadı ya.
Ya.
Devam, hiç sıkıntı yok. Ay ya uf. Ya gönderecektim tam oraya. Of. <laughs> Sonra Keko vurdu. <laughs>
Frank hadi.
Hayır.
Olur ya bence. Alır alır. Çok basit alır. Çok basit alır çünkü Frank.
Yes. Basit alır gerçekten de. Tüm canı dolsa yetmiş bin bile yapar. Gerçekten yapar. Bir sürüyorsun gel ya.
Of, ona girme ona girme. Emiz Emiz.
Yardım yardım ke.
Of, Emiz'i öldürdü.
Yes.
İyi. Ultin geldi. Ultini kullan.
Ha, bizden bir adam daha varmış. O şey de ölse alırım ben bu maçı.
Maç. Kazanırsın maçı. Hadi çok az kaldı. Senin canın.
Şu an dikkatli oynamıyorum. Gerçekten o adam ikimize bin çeker. O da güçlü. Arkadaşlar Piper oynayışı da çok zevkli. Oyunu yes. Öldürdü. İnanılmaz güçlüyüz. Yes, bu kadar.
Yeah.
Böyle.
Piper güzelmiş değil mi?
Bir tane de Mandy ile oynayalım arkadaşlar.
Piper güzelmiş değil mi?
Piper gerçekten de güzelmiş cici.
Neyden oynayacağım şimdi?
Uzakçıl alıyorum arkadaşlar. Yakıncı sorun olur belki.
Ben şunu al.
Mandy'yi alacağım. Ultili çünkü. Kafasına geçen şey Piper'ın. Her zaman her videomu araştırmışımdır belki. Kafasından Mandy'nin kraliçeyi düşüren Piper. Piper mı Mandy mi?
Hem de hem de Piper'a Piper'a benziyor bu.
Piper derim ben.
Atışları değil mi?
Ay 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 ay.
Bak atışları Piper'a benziyor.
Yağmur. Gerçekten de Piper'ın menziliyle hepsi aynıymış arkadaşlar, baktık.
Evet bakın.
Ya Fatih Miraç tek atar kafam dinlemez.
Benziyor. Frank'ı öldürdün.
Yakar benim güzel ömrüm, akar durur sözümün ömrü.
Oo, ne
Yağmurun havası, kara gökyüzünün yamacı. Oh, oh, bir ulti atmışım şahane. Yuh. Oğlum arkadaş mı oldunuz? Ne yapıyorsunuz?
Öleceksiniz abi bence. Yok ya öldürürsünüz.
Oha! Çok vurdum pro ya. Şimdi ölmediniz mi? Yağmı kafamı yediniz mi? Nani yami! Yeah. Bu kadar işim. Daha bir tane de ultim gelmiş. Üf, şahane.
Ben burada böyle bekleyeceğim.
Frank öldür bence.
Şurada bu. O iki tane diyorsun. Kafayı yakarım. Allımıza şanlımıza. Urfiye. Ya yapma ama ya. Bu tur onlar kazansın, ultimi kullanayım lütfen. Hadi Leoncuk ya.
Leon ya. Hadi ya kazanırsın. Orada saklanıyor.
Kas adam orada.
Çıksın.
Ya yakından alsana adamı. Sıçtım. Bitti bitti. Hayır hayır. Frank buradan mallık yaptı.
Arkadaş mı oldular?
Adam vuruyor mu vurmuyor mu belli değil ya.
Hı hı.
Bence bir şey söyleyeyim mi? Arkadaş oldular. Bence arkadaşlar arkadaş oldular.
Ben de kazandı. Kazandı çok.
Gene Frank mi oynayamıyor?
Kazandı. Kazandı kazandı. Kazandı. Direkt kazandı. Kazandı diyorsana. Kaçtı ya.
Frank çok büyük mallık yaptı, onu söyleyeyim.
Ya hayır.
Alt ultini adamı ama ya.
Ama evet kazandı.
Ama kazandık. Ultimi kullanmak istiyordum. Onun için adamları tutuyorum yani. Leon olmuş gerçekten. Leon iyi oynadı.
Bak atıştı.
Arkadaşlar bir de Bull'la inanılmaz güzel oluyor. Ben Bull şeyle Frank'le diyorum böyle. Saklambaç gibi. Şey amacında yapıyorum arkadaşlar böyle. Yani dalga geçiyorum yani Frank'le. Gerçekten de inanılmaz güçlü oluyor. Ses duyuyor.
Sıfır diyorum.
Bağlı ki olmaz.
Hı?
Bağlı o ya.
Bir tanesini bana ver.
Aldı.
Ha?
Takma tut.
Oo çok güzel oluyor.
Ya direkt de yenilmek istemiyordum ama ben internet.
Öleceğim abi.
Cici internet.
<laughs>
Miray ver. Hayır hayır. Kulaklık kopar, ben sesli dinliyorum. O yüzden odaklanamıyorum. Odaklanamıyorum. E biz hadi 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 mama mama mam hadu. Tövbe estağfurullah. E biz de insan. Oha, Rosa çok güçlü gerçekten de. R R ile Aleyna hız aldı arkadaşlar. E biz de insanız değil mi? Renklensin gecelerimiz. Sevinmeyi biz beceremedik. Aşkım solmasın hiç. Neşeli yüzü. Hadi gel şerefine içelim bu aşkı. Hey aşkta geliyor yüzün. Ayağın yeter bu koca dünyanın değil mi? Derdi tasası sana mı kalmış değil mi? Yalnızım sormadım, yalnızım geceler. Oha, bir canla kazandı. Şans eseri kazandık arkadaşlar. Ya şu şeyin aksesuarı gerçekten güzelmiş. Oo, aldım adamı. Şimdi bütün adamları böyle teker teker yiyebilecek güce geleceğim. Aldım. Crow da çok vuruyor oha. Ben az vuruyor zannediyorum ya. Kazandık turu. Tur oynayamadık ya. Yeniden oynamaya basalım. Bir de odadan çıkar mısın? Aslında arkadaşlar adamlar bizi öldürerek bizi güçlendir güçlendiriyorlar. Mesela bizde bazı işe yaramazdı. Adam değil adam. Ya yapma ama ben oynamak istiyordum ya. İlk film ya gıcık oldum ha.
Ayağını çek, ayağını çek. El Primo çok büyük hata yaptı. Oo, gerçekten de çok iyi vuruyor. Oo, oo, pis atıyor. Yenmesi imkansız öyle söyleyeyim. yedi binden fazla vuruyor. Benim şu duvarlar çok canımı sıktı. Şu şekilde alacağım çünkü adamlara doğru cici giremiyoruz. El Primo gel. Aa, iki kişi mi kaldık?
Ano, ano.
Ya yapacağım. Aa dur. Tek mi kaldım?
Evet abi.
What?
İki kişi var öbür adam.
Ben bunların hepsini anca ultiyle öldürürüm. Bir şey söyleyeyim mi? Abla hepsine dalarsam bu şekilde öldürürüm hepsini. Yani sen de böyle dalamak istemediğine göre girebilirsiniz. Efendim ne yapıyorsun? Ya ya arkadaşlar.
Yok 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 ki sende.
Bu sefer Rosa'yı alayım. O da güzel gider.
Yoksa yok ki sende.
Rosa neredesin? Rosa, Rosa. Rosa bende yok mu? Rosa. E, Rosa varmış ya. Arkadaşlar bunu da oynadıktan sonra videoyu kapatmayı düşünüyorum. <laughs> Arkadaşlar gelenleri yiyoruz.
Oo, Rosa çok güzel yürüyor.
Oo, ama üç bin vurdu adam, ne yapalım?
Şu ne adamı? Ne o? Met mi? Mat. Mat mı bu? Hı.
Şu anda Max araya sıkıştı. Şu anda Max arkadaşlar gerçekten güçlendirdiler. Takım güçlendirdi. Havalı, havalı, havuç kafalı. <laughs> Ya dalsana oradayken. Canı öleceğim diyorlar. <laughs> Tian Bibi. Hadi buraya bir iki kişi zıplasın, hemen burada böyleyim. Bu sefer akıllılık yapmayı düşünmüşler. Bu kişi bize çok sorun yapmıştı öbürünü hatırladıysanız. Şunu bastık. Mortis çok sıkıntı ya. O zaman arkadaşlar da videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman her zamankisi gibi sağlıklı kalın, mutlu kalın. Görüşürüz.